Her ay rutin şekilde yaptığımız İl Genel Meclisi grup toplantısı, değerlendirme toplantısının da bir yenisini bugün yapıyoruz. Gündemimiz yoğun. Zonguldak'ta gelişen olaylar, yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimleri nedeniyle bir parti programı doğrultusunda gerek İl Genel Meclisi üyesi arkadaşlarımız, gerek belediye başkanı arkadaşlarımız, gerekse parti örgütlerimiz olarak bir çalışma programı hazırlayacağız. Bu programı daha sonra diğer siyasi partilerle değerlendirerek Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Ekmeleddin İhsanoğlu'nun aday gösterilmesi ve ona sahip çıkılması adına diğer partilerle görüşerek 5 tane siyasi partiyle bir çalışma programı hazırlayacağız. Bu genel çalışma çerçevesi içerisinde yapılacak çalışmalar, bu konuda İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarımız da kırsal kesimde bu çalışmalara katkı verecek. Tabii İl Genel Meclisi programı ve program değerlendirmesi ile ilgili özel gelişmeler var. Bu gelişmeler 15 tane mevsimlik işçi arkadaşımızın münabi olarak biliyorsunuz bunlar işten çıkartılıp tekrar alınıyorlar. Bunlarla ilgili değerlendirmeler var. Çaycuma Özel İdare Binası'nın satışıyla ilgili değerlendirmeler var. Bu 100. yıl tatil köyünün, ihale edilen 100. yıl tatil köyünün ile ilgili gelişmeler var. Gene 3 tane göletin ile ilgili görüşmeler var. Bölgemizde yapılacak. Bir de Alaplı ilçesindeki okul ihtiyacına binaen yapacağımız değerlendirmeler var. Tabii Zonguldak'ta İktidar Partisi'nden beklediğimiz performansı bugüne kadar yakalayamadık. Biz bütün olumlu değerlendirmelerimizi yapmamıza rağmen İktidar Partisi'ne yapacağı olumlu her işte onların yanında olup onlara katkı vereceğimizi söylememize rağmen hiç ne böyle bir katkının alınması yönünde bir talepleri oldu, ne de bizim düşüncelerimizi değerlendirmeleri yönünde bir talepleri oldu. Ama görünüyor ki Zonguldak yoluyla, suyuyla, kanalizasyonuyla, çöp hizmetleriyle, özel idarenin vermesi gereken bütün hizmetlerin aksadığını görüyoruz. Karayollarımız berbat. Şehre giriş ve çıkışlar Ereğli tarafından olsun, Devrek tarafından olsun berbat bir şekilde. Tabii ki İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarımız her ay yapılan rutin görüşmelerde bunları dile getiriyorlar. Köylerin durumu perişan. Köylerde seçim geçirmemize rağmen bir program dahilinde Köy yollarının onarımları yapılmamış. Kanalizasyonlar derelere, nehirlere akıyor, oradan denizlere akıyor. Bunların değerlendirmesini arkadaşlar yapıyorlar. İyi bir mücadele veriyorlar. İktidar Partisi'ni, muhalefetin görevi iktidar partisini olumlu yönde değerlendirerek etkilemek ve onu yönlendirmektir. Arkadaşlarımız da bu görevleri yapıyorlar. Bu arada çok önemsediğimiz bu bölgeyi %100 etkileyecek bir konuda bu Çates'in ve Eren Enerji'nin baca gazlarının işte insan sağlığını etkileyecek şekilde salınmasıyla ilgili. Dolayısıyla arkadaşlarımız bununla ilgili bir önerge vermişler. Bunların denetlenmesi ve bu baca gazlarının izlenmesiyle ilgili yapılması gereken istasyonların kurulmadığını bugüne kadar değerlendirilmişler. Bununla ilgili de bir soru önergesi vermişler ve bu önergede bir cevap almışlar. Ben Cihat arkadaşımız ilk önce bununla ilgili size bir değerlendirmesini yapsın. Kilimli İl Genel Meclis üyemiz. Ondan sonra göletlerle ilgili, diğer şeylerle ilgili de arkadaşlarımızı direkt ilgilendiren, bu konuda bu önerinin arkasında olan arkadaşlarımızın açıklamalarını alacağız. Buyur Cihat.
Yani hükümetin ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Eren Enerji'den ve Çates'ten istediği konulardı. Biz aslında hükümete yardım ediyoruz. Şu andaki siyasi iktidara yardım ediyoruz. Neden? Çünkü yarın buralarda aynı Soma gibi katliamlar olacak, cinayetler işlenecek. 10 sene sonra, 15 sene sonra burada sakat doğumlar meydana gelecek. Solunum yolları hastalıklar meydana gelecek, kanserler devam edecek. Tek bizim bölge değil, Batı Karadeniz'in tüm bölgelerine yansıyacak bu olaylar. Bu yüzden biz internet ortamında almış olduğumuz bu hükümetin ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bunları bunları yap dedikleri 12 maddeyi ben taşıdım İl Genel Meclis makamına. Çünkü taşımam lazımdı. Çünkü siyasetçi olduğumuz için 15 sene sonra bunu bize bu halk soracak. Siz ne yaptınız? Veyahut da bunun önlemini niye almadınız diye soru soracaklar bize yaşadığımız topluluk. Bunun için siyasi olarak buna yardımcı oldum. Bir şey var. Karadeniz bölgesinde oluşan akviksiyon olayları var, inversiyon olayları var. Dağlık bölge olduğu için. Yani bu kadar bir durumda, vahim bir durumda ZS3'ü gaz köyüne kuruluyor. Yani ZS1'i kurdular, ZS2 kurdular, bir de Çates çalışıyor. Şu anda 100 ölçüm cihazı. ZS3 ile beraber 120'yi bulacak. 2017'den sonra Avrupa Birliği bunları 50'ye indirmeye çalışacak, zorlayacak bize. Biz aslında bunu hükümete de yardım ediyoruz aslında bu önerge.
Çevremiz için de bunu biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz değerli basın mensupları. Bunun üzerine gidiyoruz. Fakat şu anda çevre müdürü bize bilgi vermeye gelmedi. Eren de gelmedi. Yazılı veya da görsel olarak gelmedi. Biz zaten geldiği zaman da bizim hocalarımız Profesör Çeçen buraya toplantı, İl Genel Meclis toplantısı gelecek. Bunları da konuşacağız, tartışacağız. Biz yaşarası bir Çatalağzı için, yaşarası bir Batı Karadeniz için çalışıyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve İl Genel Meclis arkadaşlarımız komple. Hepsine çok teşekkür ederiz. Önergemize sahip çıktıkları için. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Evet hocam.
Yaşanmıştı. Aynı zamanda ya, havalar ısındığında köylerimizde su sıkıntısı da olmaktaydı. Bunun çözüm yolu için en rabıtalı konunun göletlerin olduğunu, daha ekonomik olduğunu söylemiştik. Bu konuda ne gibi çalışmalar yapıldığını sormuştum. Yaptığımız araştırmalar sonunda öğrendik ki daha önceki dönemde Beycuma ve yöresinde Beycuma Beldesi köylerine, Karaman Beldesi ve köylerine hitap edecek iki tane gölet yapımı için Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın talimat verdiği, bunlarla ilgili proje hazırlanması istediğini ilgilenmesinden tespit edebildik. Ve bu projeler hazırlanıyor. 6 milyon lira da para kaynak ayrılıyor. Para sorunu yok diyor bakan. Ancak bu yapılan bu projelerin takip edilmesi gerekiyor deniyor. Projeler hazırlattırılıyor, devlet su işlerine gidiyor ve bunun yöremiz milletvekilleri tarafından takip edilmesini istiyorlar. Yani bu parası, kaynağı, proje her şey hazır. Ve buradaki sayın milletvekilimiz diyor ki dosyayı aldığı gibi her şey diyor Beycuma'ya mı diyor, yetti diyor, dosyayı atıyor ve şu anda dosyayı araştırırsınız, tozlu raflarda bulursunuz. Ve iki tane göletimiz kaynağı da ayrıldığı halde yok. Diğer ilçelerimizde göletler yapıldığı halde merkez ilçemizde hiçbir göletimiz yok. Sonradan da köylerimiz susuz kaldı, beldelerimiz susuz kaldı dediğimiz zaman da yırtınan başkaları oluyor. Yani bizim göletler üzerinde de söylemek istediğim bu. Yerini de söylüyorum projelerin. Haceli Köyü yakınında Dereli denen mevkide göletin birini orada hazırlanan diğeri de Karadere Köyü ile Devrek İslam Köyü arasında bulunan Bektaş Ali, Bektaş diyor kısaca, o yörede iki yerde göletlerle ilgili projeler hazırlanmıştı ve bunlar şu anda tozlu raflarda beklemektedir. Bununla ilgili yerlerden bilgi istedik. Bazılarının haberi olmadığını öğrendik, bazıları da bilgi vermekten çekiniyorlar. Teşekkür ederim.
Evet.
İl Genel Meclisi'nde yaptığımız görüşmeler sonrası hukuksal anlamda İl Özel İdaresi'ne bir sorun gelmeden 100. Yıl Vakfı'nın devrini kararlaştırdık. 100. Yıl Vakfı'nın %45'lik hissesi özel idarenin, aslında %100'lük hisse tamamıyla özel idarenin. %45'lik Zonguldak Merkez Özel İdare'nin, %30'luk kısmı Köylere Hizmet Getirme Birliği'nin, geri kalan %25'lik kısmı da 5 tane ilçemize ait olmak üzere böyle paylaştırıldı. %45'lik ihale yapıldı biliyorsunuz sonucunu. Birinci firma vazgeçti. İkinci firma 15 günlük süresini herhalde bekleyecek. Fakat bu arada farklı bir gelişme oldu bizim dışımızda. 5 tane ilçemizin %5'lik hisselerinin toplamı olan %25'lik hisse satıldı. Kaça satıldı, kaça devre oldu oradaki vakfa, o bize karanlık. Bunu da sorguladık. Bununla ilgili de net bir bilgi istedik. Şu ana kadar İl Genel Meclisi arkadaşlarımızın bu konuyla ilgili tam bilgisi yok. Biraz karışık bir ilişkiler var ortada gibi görünüyor. 100. Yıl Vakfı'nın durumu da böyle. Bilgilerinizi arz ediyoruz.
Evet. İl Genel Meclisi grubumuzun bu ay yapılan toplantıyla ilgili değerlendirmeleri böyle. Tabii önümüzde bir seçim süreci var. Cumhurbaşkanlığı seçim süreci var. Bu süreçte bizim dışımızda 4 tane daha siyasi parti Cumhurbaşkanı adayımıza destek veriyor. Bunlarla beraber toplantılar yaparak, istişareler yaparak önümüzdeki günlerde bir çalışma programı ortaya koyacağız. İl Genel Meclis üyeleri arkadaşlarımız konularına hakim. Bu konuda Zonguldak'ın eksiklerini görerek efendim olaylara müdahale ediyorlar. Zonguldak hakikaten üvey evlat muamelesi görüyor. Zonguldak iktidar tarafından, hükümet yöneticileri, devlet yöneticileri tarafından üvey evlat muamelesi görüyor. Sahillerimiz berbat. Efendim lağımlar dereler kanalıyla denizlere akıyor. Hiçbir önlem, hiçbir efendim gelişme sağlanamıyor. İşte arkadaşımızın söylediği gibi Mogoda sahili, efendim Bartın'a bağlı sahiller sanki beyaz bayrak alacak gibi tertemiz, efendim arıtma tesisleriyle bütün ortamları vatandaşa müsait ortamları dört dörtlük yapılmış şekilde, ama maalesef ne Filyos'ta, ne Türkeli'de, ne Göbü'de Zonguldak halkının nefes alacağı, denize gireceği, efendim yazın serinleyebileceği yerlerde bir tuvalet bile yok. Yani ben buradan Sayın Valimize bir çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen bu sahil beldelerine giderek buralardaki eksikleri görüp buralardaki eksikleri bir an önce giderilmesi yönünde belediyelerle ve özel idarenin kendi öz bütçesiyle belli çalışmalar yapmasını istiyoruz. Yolları yol değil.
Kanalizasyonlar denize akıyor. Yani insanların nefes alacağı, efendim serinleyeceği yerler berbat vaziyette. Ama gidiyorsunuz 50 kilometre ileride Bartın'ın sınırı başlıyor. Bartın'ın her koyunda, her denize girebilecek alanında pırıl pırıl bizim Çaycuma'dan arkadaşlarımız kalkıyorlar, Bartın'a denize gitmeye gidiyorlar. Yani Filyos'a gelmiyorlar, Bartın'a gidiyorlar. Mogoda'ya gidiyorlar, Kızılkum'a gidiyorlar, Çakmaz'a gidiyorlar. Yani bunun bir an önce Sayın Valimizin bu konuyu el atarak bu vatandaşın bu yaz gününde serinleyebileceği bu alanları bir an önce bir düzenleme getirmesini bekliyoruz. Söyledikleri arkadaşlar hepsi açıklama yaptılar. Önümüzdeki günlerde bu konuların gelişmesiyle ilgili değerlendirmeleri yeniden yapacağız. Bu konuların takipçisi olacağız. Bu gerek hava kirliliği, bu santraller dolayısıyla hava kirliliğinin oluşmasında ne gibi önlemler alınması gerekiyorsa bunun arkasında duracağız. Göletler konusunda aynı şekilde arkadaşımız Alaplı Genel Meclis üyemiz okul eksikleri olduğunu, okul ihtiyaçları olduğunu bir an önce Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bu konuda Alaplı'nın okul eksikliğini gidermesi gerektiğini söylüyoruz. Özel idarenin gelişmesi böyle. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alabiliriz, cevaplayabiliriz. Evet.